Balina. Balinalar, denizlerin devleri olarak bilinir. Çok büyükler ve plankton ile beslenirler. Yunus. Yunuslar, zeki ve oyuncu deniz memelileridir. Sık sık suda zıplayarak ve akrobatik hareketler yaparak gözlenirler. Mercan resifi. Mercan resifleri, sığ sulardaki büyük ve renkli yapılar olarak bilinir. Birçok deniz canlısı bu ortamda yaşar. Deniz atı. Deniz atları, ilginç kafaları ve yavaş hareketleri ile bilinir. Genellikle sığ sularda yaşarlar ve su yosunlarıyla beslenirler. Deniz yıldızı. Deniz yıldızları, kolayca tanınan yıldız şeklindeki vücutlarıyla bilinir. Deniz tabanında hareketsiz bir şekilde yaşarlar. Deniz anası. Deniz anemon, renkli uzuvları ve zehirli dokuları ile bilinir. Avını zehirleyerek yakalar ve yutar. Deniz kaplumbağası. Deniz kaplumbağaları, suyun içinde ve karada yaşayabilen sürüngenlerdir. Yumurtalarını kumsala bırakırlar. Mavi yengeç. Mavi yengeçler, deniz tabanında yaşar ve kabukları mavi tonlarda olabilir. Genellikle diğer deniz canlılarıyla beslenirler. Deniz kestanesi. Deniz kestaneleri, dikenli kolları ve hareket yeteneksiz vücutları ile bilinir. Deniz tabanında hareketsiz bir şekilde yaşarlar. Karides. Karides, denizlerde ve tatlı sularda yaşayan kabuklu bir hayvandır. Yüzgeçleri ile yüzerler ve küçük organizmalarla beslenirler. Su aygırı. Su aygırları, sığ sularda yaşayan ve kalın derili hayvanlardır. Su bitkileri ve yosunlarla beslenirler. Yengeç. Yengeçler, deniz tabanında yaşayan ve kabukları dikenli olan hayvanlardır. Genellikle küçük organizmalarla beslenirler. Deniz solucanı. Deniz solucanları, uzun ve kaygan vücutları ile bilinir. Deniz tabanında tüneller kazarak yaşarlar. Deniz salyangozu. Deniz salyangozları, kabuksuz ve kaygan vücutlarıyla bilinir. Sığ sularda ve mercan resiflerinde yaşarlar.